Merhaba arkadaşlar. Safir Yayınları T Y T denemeleri yedinci denemenin kimya çözümlerinden devam ediyoruz. Soruda diyor ki sekizinci soruda yukarıdaki periyodik tabloda verilen okların yönüne bakılarak hangilerinde elektronegatiflik artarken diyor iyonlaşma enerjisi her zaman artar. Önce bir elektronegatifliğe bir bakalım. Elektronegatiflik arkadaşlar e, bağ elektronlarını kendine çekme yeteneğidir. Yani bir tane X ile Y arasındaki bağ olsun. X işte bir F kuvvetiyle çekiyor diyelim. Y de iki F kuvvetiyle çekiyor. O zaman şöyle elektronlar bu tarafa daha çok yıkıl, yığılacaklar ve e, molekülün polar olmasını sağlıyor. Yani elektronların bir tarafa yığılmasını, kısmi negatif, kısmi pozitif olmasını sağlıyor. Elektronegatiflik bağ elektronları ile alakalı bir kavramdır. Elektronegatiflik periyodik cetvelde <clears throat> soldan sağa doğru gidildikçe arkadaşlar artar, artar. Yukarıdan aşağıya doğru gidildikçe azalır. Aşağıdan yukarıya doğru da ne yapar? Artar. Şimdi özellikle böyle yazdım çünkü artanı soruyor ya bize. O yüzden artandan ilerlemek istiyorum. Demek ki elektronegatiflik yukarıya ve sağa doğru gidecek. Peki iyonlaşma enerjisine bakalım. İyonlaşma enerjisi de şudur arkadaşlar. Gaz halindeki bir atomdan bir elektron koparmak için verilmesi gereken enerjidir. X artı bir yüklü olur. Şu da verilen, koparılan bir elektron olsun. Yani gaz halindeki bir atomdan bir elektron için ver, koparmak için verilmesi gereken enerjidir. Peki atomların çapı kardan adam modeline göre periyodik tabloda yukarıdan aşağıya artar, soldan sağa doğru azalır. O zaman o zaman ne olacak? Soldan sağa doğru azalır. Şu tarafa doğru elektronegatiflik artar diyeceğiz. Çünkü elektron koparmak e, oldukça zorlaşacak çekirdekten. Peki yukarıdan aşağıya elektron koparmak çekirdekten kolaylaşacağı için çekirdek şurası olsun, elektron burası olsun. Mesafe arttıkça koparmak kolaylaşır, azalır. Biz yukarı olanı arıyoruz. Gene yukarı ne olur? Yukarı doğru artar. Şimdi ikisi de aynı görünüyor. Yani iyonlaşma enerjisi, elektronegatiflik aynı görünüyor. Yukarıya doğru, soldan sağa doğru artar görünüyor. Ama iyonlaşma enerjisinde şöyle bir istisna var arkadaşlar. iki A ve beş A'da. iki A ve beş A'da küresel simetri olduğu için iki A'nın iyonlaşma enerjisi üç A'yı geçer. beş A'nın iyonlaşma enerjisi de arkadaşlar altı A'yı geçer. O yüzden soldan sağa doğru genellikle artmaz. üç aşağı beş yukarı kuralı var diyorduk ya. Onun gibi düşünebilirsiniz ya da şöyle şöyle giderken iki tane pik veriyordu. iki A ve beş A'da pik gözlemleniyordu. iki A üç A'ya geçecek kadar, beş A'da altı A'ya geçecek kadar. O yüzden iyonlaşma enerjisi soldan sağa doğru genellikle artar deriz. Ee, soldan sağı bu yüzden alamayız. Ee, bunlar zaten olmaz. Bu tarafa hiç gitmedik. Yukarı doğru gittik. Soldan sağa gittik. Yukarı doğru gidenlerde istisna yoktu. Soldan sağa doğru giden de burada istisna yakaladık. O yüzden bunu da eliyoruz. Cevabımız ne oldu? Ceyhan oldu arkadaşlar.
Dokuzuncu soruya bakıyoruz. Yılanların ağızlarının gerisindeki salgı hücrelerinde üretilen zehir bir tür proteindir diyor. Proteinden bahsediyor. E, protein nedir? Nasıl oluşur? Başka maddelerle etkileşimi nasıl olur? Gibi kimya alt dallarından hangisinin işidir diyor. Proteinler organik yapılı bileşiklerdir. O yüzden direkt cevabımız organik kimyadır diyebiliriz. Bir bilgi sorusudur bu. Fiziko-kimyada olsa ne olabilirdi? Mesela ısı, sıcaklıktan bahsediyor olabilirdi. Anorganik kimyada metallerden, ametallerden, tuzlardan bahsediyor olabilirdi. Analitik kimyada kütlece yüzdeden arkadaşlar, kütlece yüzdeden, hacimce yüzdeden. Analitik kimyanın e, anahtar kelimesi analizdir. Mesela çeşme suyundaki kalsiyum analizi falan deseydi o zaman analitik kimya olacaktı. Endüstriyel kimyada da para getiren, alım satım işlerinde kullanılan ya da işte e, bir şekilde endüstride geçen boya olabilir, cips olabilir, yani alınıp satılabilen her şey endüstriyel kimyaya girebiliyor arkadaşlar. Bunun alanı çok geniş. Yani ticaretle alakalı bir şeyler varsa endüstriyel kimya işaretleyebilirsiniz. Burada direkt protein demiş. E, proteinler zaten amino asitlerin birleşmesiyle oluşmuş. Organik kimya, organik yapılı bileşikler olduğu için organik kimyadır diyeceğiz buna. onuncu soruda etil alkol ve gliserini vermiş. Gliserinin yapısı üç tane karbonlu, üç karbonlu bir yapıdadır. üç tane O H bağlanmıştır her bir ayrı karbona. Etil alkol de C iki H beş O H şeklindedir. Etil alkol bir monoalkoldür. Gliserin bir polialkoldür. Şimdi bunların arkadaşlar etil alkol ve gliserin moleküllerine bakarak hangileri doğrudur diyor. Doğrudur diyor. Gliserinin kaynama noktası daha büyüktür. Şimdi moleküllere baktığımızda önce şuna bakacaksınız. Polar mıdır, apolar mıdır? Burada bakıyorum molekülde ortaklanmamış elektron çiftleri olduğu için ikisinin de polar olduğunu söyleyebilirim. İkisi de polar olursa e neye bakacağız? Molekül ağırlığına bakacağız. Molekül ağırlıkları büyük olanın, molekül ağırlığı büyük olanın kaynama noktası da ne olacaktır? Büyük olacaktır. O zaman burada molekül ağırlığı bunun büyük olduğu için buradaki kaynama noktası gliserinin daha büyüktür diyebiliriz. Molekül ağırlığının büyük olması London etkileşimlerinin gücünü arttırıyor. Tamam mı? O zaman bunu doğru alıyoruz. Her ikisi de molekül arası hidrojen bağı içerir. Şimdi bundan bir tane daha düşüneceğiz. Bir molekül daha. Mesela H O, H O şöyle düşünebiliriz. Bir moleküle fondan bağlı F O N atomlarına kimyasal bağla bağlı hidrojenin, yani bunun fondan birine kimyasal bağla bağlı. Karşı moleküldeki F O N atomlarıyla yaptığı zayıf etkileşim hidrojen bağı denir. O zaman bu hidrojen, bu gliserin molekülündeki hidrojenler kendi aralarında hidrojen bağı yaparlar. Aynı şekilde etil alkolü düşünelim. C iki H beş O H gene kendi molekülünden. Bir molekülde F O N atomlarına kimyasal bağla bağlı hidrojenin, yani bunun karşı moleküldeki F O N atomlarıyla, yani Flor, oksijen ve azot atomlarıyla yaptığı zayıf etkileşime hidrojen bağı diyoruz. O zaman her ikisi de hidrojen bağı içeriyor ifadesi doğru oluyor. Her ikisi de oda koşullarında sıvıdır. Evet, bunun kaynama noktası daha yüksek. Biraz daha yağ gibi düşünebilirsiniz. Birbirine molekülleri daha iyi tutunur. Sonuçta ikisi de oda koşullarında nedir arkadaşlar? Sıvıdır diyebiliriz. O zaman cevabımız ne olacak? Üçünü de doğru alıyoruz. Cevap Edirne. on birinci soruya bakıyoruz. on birinci soruda arkadaşlar müfredatımızda su, hava ve toprak kirleticiler diye geçen maddeler var. Burada nereye karıştığına bakarak, hani atıldığında nereye karışır oraya bakarak ve zararlı olup olmadığına bakarak kirletici oldukları hakkında yorum yapabiliriz. Mesela plastikler. Burada bize diyor ki havaya karışanı soruyor. Hava kirliliğine sebep olan. Plastiklerin havaya karışma ihtimali yok. Toprağı kirletebilir, e, suyu kirletebilir diyebiliriz. Mikroplastikler e, toprağa ve suya karışabilir. O yüzden bunu buradan eliyoruz. Deterjanlar gene aynı şekilde toprak kirletici, su kirletici diyebiliriz. Bunu da eliyoruz. N O iki bir gazdır. Peki nasıl bir gazdır? Ametallerin oksijence zengin olanlarına asit oksit diyoruz. Asit oksit olduğu için havadaki su buharı ile reaksiyona girerek arkadaşlar H N O üç e, asitini oluşturuyorlar. Yani kezzapı. Havadan asit yağmuruna sebep oluyor. O zaman bu havayı kirletici olarak bunu alabilirim. Karbondioksite bakalım. Bu da ametallerin oksijence zengin bileşiğidir. O zaman bu da suyla reaksiyona girer. Bu da asit oksittir. Suyla reaksiyona girerek H iki C O üç karbonik asit oluşur. Karbonik asit olarak kafamıza yağar. Gene asit yağmuruna sebep olur. O zaman bu da havayı kirleticidir. H iki O'nun buharına bakalım. H iki O'nun buharının havaya bir kirletici etkisi yok. Ama dikkat edin, eğer sera gazı olarak deseydi H iki O'nun gaz halini sera gazı olarak alacaktınız. Atmosferi ısıtma etkisi var ama kirletici olarak almayız biz bunu. O yüzden cevabımız ne olur? Bursa olur. Yalnız iki, yani karbondioksit ve N O iki hava kirleticidir diyebiliriz. on ikinci soruya bakalım. Bir bileşiğin molekül formülü içerdiği atomların ağırlığı biliniyorsa aşağıdakilerden hangisi bulunamaz diyor. Şimdi burada bir örnek vermemiz lazım. Mesela ne olsun? N H üç olsun. N H üç bileşiğini biliyoruz. Molekül formülünü biliyoruz. Bir tane hidrojen, üç tane, şey, bir tane azot, üç tane hidrojenden oluşur diyebiliriz. İçerdiği atom ağırlıklarını biliyoruz. Yani burada azotun on dört olduğunu biliyoruz. Diyelim bize verilmiş. Hidrojenin de bir olduğunu biliyoruz. Tamam. Bunlardan neler bulabiliriz, neler bulamayız bakalım. Molce birleşme oranı. Şimdi burada bir mol azota üç mol hidrojen, yani molce birleşme oranı bir bölü üçtür. Bunu bulduk. Kütlece birleşme oranı bir, bir mol azot yani on dört bölü üç mol hidrojen yani üç çarpı birden. Bunu da bu şekilde kütlece birleşme oranını bulabiliriz. Gerçek atom sayısı. Şimdi normalde burada bir mol azot var diyoruz. üç mol hidrojen var. Mol gördüğüm yere n tane yazabiliyorum değil mi? Yani n tane altı virgül sıfır iki çarpı on üzeri yirmi üç tane. Bu da üç çarpı altı virgül sıfır iki çarpı on üzeri yirmi üç tane. Yani gerçek atom sayılarını da bu şekilde bulabiliyoruz. Tamam.
Elementlerin türü diyor. E türü zaten görünüyor. Azot ve hidrojenden oluşmuş. Bu da tamam. Ama nötron sayılarına dair bir bilgi burada bize verilmemiş arkadaşlar. O yüzden bunu buradan çıkarmamız mümkün değil. Cevap Denizli. Son soruya bakalım arkadaşlar. Aşağıdaki tabloda bir A T M basınçta bulunan X ve X, Y ve Z saf sıvılarının donma ve kaynama sıcaklıkları noktaları verilmiş diyor. Buna göre yukarıda verilen maddelerden hangileri suyun sıvı olduğu sıcaklık aralığında gaz halde bulunabilir? Suyun sıvı olduğu sıcaklık aralığı diyor. Suyun sıvı olduğu sıcaklık aralığı neresidir? sıfır santigrat derece ile yüz santigrat derece arasıdır bir A T M basınçta. Zaten sorumuz bir A T M basınç için geçerli. Tamam. O zaman şuna bakalım. sıfır derece burada nereye geliyor? Şuralara bir yere denk gelsin. Yani bu kaynama, donma noktasıyla kaynama noktası arasına geliyor X'in. E yüz dereceye bakıyorum. yüz derece burada geliyor. O zaman suyun sıvı olduğu aralıkta e, X maddesi şuralarda sıfıra geldiği zaman erimeye başlıyor. Sıvı halde olabiliyor. otuzdan sonra kaynamaya başlıyor. Sıvı halde ve gaz halde olabiliyor. Tamam. Sonra şuna bakalım. Y'ye. sıfır derece nereye denk geliyor? Şuraya bir yere diyelim. yüz derece nereye geliyor? Buraya bir yere. Suyun sıvı olduğu sıcaklık aralığında Y maddesi donma noktasıyla kaynama noktası arasında. Yani sıvı halde gözlemleniyor. Gaz halde gözlemlenemiyormuş. Katı halde de gözlemlenemiyormuş. Tamam. Z'ye bakalım. sıfır derece şuraya denk geliyor. yüz derece buraya denk geliyor. Suyun sıvı olduğu aralık burası. Suyun sıvı olduğu aralıkta bakıyorum donma noktasını geçmiş. Kaynama noktasını geçmiş. O zaman gaz halde bulunuyor bu. Hangileri diyor? Hangisinde diyor? Gaz halinde bulunabilir. Z de mesela kesinlikle gaz haldedir. Bunu diyebiliriz. X de sıvı halde de olabiliyor, gaz halde de olabiliyor. Olabilir dediği için bunu da kabul edebilirim. O zaman X ve Z e, suyun sıvı olduğu sıcaklıklarda gaz halde olabiliyor. Ama Y'ye baktığımda Y sıvı haldedir diyeceğiz arkadaşlar. Cevabımız ne geliyor? Ceyhan geliyor. on dördüncü soruya bakalım. X, Y, X, Y, Z maddelerinden oluşan bir karışımdan önce mıknatıs kullanılarak Y ayrışıyormuş. Şimdi şöyle yazalım. Ee, birinci adımda X, Y ve Z maddelerimiz varmış. Birinci adımda mıknatıs kullanılıyormuş. Tamam. Mıknatıs kullanılarak e, Y ayrışıyor. Sonra kalan kısma su dökülerek. Şimdi mıknatısla ayrılıyorsa ferromanyetik metaller var. Bunlar nedir arkadaşlar? Demir, nikel, kobalt. Mıknatıs tarafından çekilen metallere ferromanyetik metaller denir. Demir, nikel, kobalt olarak alabiliriz. O zaman mıknatısla ayrılan ilk madde Y olduğuna göre Y, demir, nikel, kobalttan biri. O zaman bu olabilir, bu olabilir, bu olabilir. Bu kobalt değil, bakın bu karbon monoksittir. Buna dikkat edin. Karbon monoksit olmaz. Bu da kalsiyumdur, bu da olmaz. Şıklar zaten buradan üçe düştü. Sonra devam ediyorum. Diyor ki sonra kalan kısma su dökülerek yüzdürme işlemi yapılıyor. Yüzdürme diyelim. Yüzdürme yapılarak X ayrılıyormuş. X de yüzen bir şey olacakmış. Tamam. Dursun bakalım.
Ya da bakalım şıklara. Kum yüzmez. Bunu eleyebilirim. Kükürt yüzebilir. Yüzer. Köpürtüp. Talaş da yüzer. Tamam, cevap Adana ya da Bursa çıktı. Üçüncüye bakalım. En son damıtma işlemi yapılarak Z maddesi ayrılıyor. En son ne kalmıştı? Su ile bir şey, bir madde kalmıştı. Ve buna damıtma yapılıyor. Damıtma kaynama noktası farkıyla ayırma yöntemlerinden biridir. Ee, burada arkadaşlar demek ki suyun içinde çözünen bir şey olması lazım. E, çözünen bir şey olması lazım kimin Z'nin. Şeker çözünür, karabiber çözünmez. O zaman cevabımız ne çıktı? Adana çıkmış oldu.